Merhaba kuzucuklar. Bu videomuzun konusu da sebep-sonuç ilişkisi. Sebep-sonuç ilişkisi acaba neymiş? Hadi hep birlikte bakalım. Zaten çok kolay, çabucacık anlayacağınızı düşünüyorum. Bir olayın gerçekleşmesi için bir sebep olduğunu belirten ifadelerdir. Adı üstünde zaten. Demek ki bir olayın gerçekleşmesi dediğimiz kısım sonuç oluyor. Bir sebeple gerçekleşmesi de bize o sebebi veriyor. Bunu cümleler içinde örneklerini gördükçe çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bu sebep sonuç ilişkisini belirten cümlelerde bazı ifadeler kullanılıyor. Bu ifadeleri de birlikte inceleyelim. Size bir yine zihin haritası yaptım rengarenk. Sizin de deftere yapmanızı istiyorum. Yine böyle rengarenk tabii ki. Bakalım bu ifadeler nelermiş? Sebep sonuç cümlelerinde kullanılan ifadeler. İçin, çünkü, bu sebeple, bundan dolayı, bunun sonucunda, dolayısıyla gibi ifadeler kullanılıyor sebep sonuç cümlelerinde. Şimdi örneklerimize geçelim. Sizin de daha iyi anlamanızı sağlayalım. <clears throat> Bakalım birinci örneğimize. Akşam geç yattığı için sabah uyanamadı. Şimdi bu cümleyi inceleyelim birlikte. Bakalım bu bir sebep sonuç cümlesi. Burada kullanılan sebep sonuç ifadesi hangisi olmuş oluyor? İçin bize bu ifadeyi veriyor. Peki sebep ne? Akşam geç yatması sebep olmuş oluyor. Akşam geç yattığı için sonucunda ne olmuş? Sabah uyanamamış. Sabah uyanamadı da bizim sonuç ifademiz olmuş oluyor. İkinci örneğe bakalım. Çok terledim. Bu sebeple ince kıyafetler giydim. Çok terledim. Bu sebeple, bu sebeple gösteriyor zaten bize sebebi aslında. Çok terlemesi sebep, sonucunda ne olmuş? İnce kıyafetler giymiş. Demek ki çok terledim. Sebep. Zaten burada da ifadeden anlayabiliriz. Sebep sonuç ifademiz burada. Bu sebeple diyor. Öncekini sebep olarak gösteriyor. İnce kıyafetler giydim. Bu da terlememizin sonucu olarak yaptığımız eylem. Bakalım diğer cümlemize. Ahmet hasta olduğundan yarın okula gelemeyecek. Burada da <clears throat> Hangi ifade bizim bağlayıcı ifademiz? Sebep sonuca bağlayıcı ifademiz burası. Olduğu için dememiş de kısaltmış olduğundan diye. Bu şekilde de kullanılabilir. İfade olarak Ahmet hasta olduğundan yarın okula gelemeyecek. Sebep hangisi? Okula gelememesinin sebebi Ahmet'in hasta olması sebep. Hasta olmasının sonucunda ne olmuş? Yarın okula gelemeyecek bizim sonuç cümlemiz olmuş oluyor. Şimdi bunu çıkardığım için bu dik bir fotokopi oldu. Umarım rahat görürsünüz. Ben de cümleleri okuyacağım zaten. Havalar çok soğudu. Sonunda hastalandım. Sonunda hastalandım. Yani bizim sonucumuz ne? Hastalanmamız. Ne sebebiyle hastalanmışız biz? Ne sebebiyle hastalandı? Havalar çok soğuduğu için sebep olmuş oluyor. Diğer örneğimize bakalım. Ona da başka bir renk kullanayım. Sıkıldığından dolayı oyunu erken terk etti. Sıkıldığı için oyunu erken terk etti de diyebiliriz. Sıkılması sebep, oyunu erken terk etmesi de bu cümlenin sonucu olmuş oluyor. Sıkıldığından dolayı oyunu erken terk etti. Oyunu erken terk etmesi sonuç, sıkılması da oyunu erken terk etmesinin sebebi olmuş oluyor. Bakalım diğer cümlemize. Evler sağlam yapılmadı. Dolayısıyla depremde yıkıldı. Sonucumuz ne? Depremde yıkım gerçekleşmiş olması bizim sonucumuz. Neden depremde yıkılmış bunlar? Neden sonuç cümleleri, sebep sonuç cümleleri aynı. Evler sağlam yapılmadı. Sebebi buymuş depremde yıkılmasının. Bir sonrakine bakalım. Arabanın ışıklarını açık unuttuğum için akü bitti. Sonucumuz nedir? Akünün bitmiş olması sonuç. Arabanın ışıklarını açık unutmam akünün bitmesinin sebebi olmuş oluyor. Sebep arabanın ışıklarının açık unutulması. Sonucunda da ne olmuş? Akü bitmiş.
Emniyet kemeri takmadığım için trafik polisi ceza yazdı. Nedir bizim sonucumuz? Sonuçta ne olmuşuz? Ceza yemişiz. Trafik polisinin ceza yazması sonuç. Emniyet kemeri takmamamız ceza yememizin sebebi olmuş oluyor. Son örneğimize, buradaki son örneğimize bakalım. Yoğun kar yağışı yüzünden Ankara-İstanbul seferleri iptal edilmiş. Zaten sebebin ne olduğunu bak buradaki kelime bize veriyor. Bu sebep sonuç ifadelerinden bir tanesi. Yoğun kar yağışı yüzünden sebebimiz bu. Ankara-İstanbul seferlerinin iptal edilmiş olması da sonucumuz olmuş oluyor. Peki acaba buradaki örneklerde gördüğümüz gibi her zaman sebep önde, sonuç arkada mı? Bilmem. Acaba öyle mi? Tabii ki değil. Bazen her cümle kurallı diye bir kaide yok. Devrik cümleler de olabiliyor. Devrik cümleler karşımıza çıktığı zaman sebep sonuç yer değiştirebiliyor. Her zaman sebep önde, sonuç arkada olacak diye bir şey yok. Sonuç önde, sebep arkada da olabilir. Birkaç tane de öyle örnek inceleyelim. Şemsiyemi aldım çünkü yağmur yağıyor. Şemsiyemi aldım. Sonucum şemsiyemi almak. Şemsiyemi almak sonuç. Neden şemsiyemi aldım? Çünkü yağmur yağıyor. Yağmurun yağması benim şemsiyemi almamın da sebebi olmuş oluyor. Bugün çok mutluyum çünkü güzel bir haber aldım. Bakalım burada da ne diyor? Bugün çok mutluyum. Bizim neyimiz bu? Sonucumuz çok mutlu olmak. Peki neden çok mutluyum ben? Çünkü güzel bir haber aldım. Bu da bizim sebebimiz, mutlu olmamızın sebebi güzel haber almış olmamız. Beren arkadaşıyla oynayamadı. Çünkü annesiyle köye gitti. Burada nasıl acaba sebep sonuç? Beren arkadaşıyla oynayamadı. Sonuç.
Çünkü annesiyle köye gitti. Annesiyle köye gitmesi arkadaşıyla oynayamamasına neden olmuş. O zaman da bu sebep olmuş oluyor. Şimdi dedik ki her zaman sebep önde, sonuç arkada olmaz. Sonuç başta, sebep arkada da olabilir. O yüzden cümleleri ezbere hemen altını çizip de işte bu sebeptir, bu sonuçtur, yerleri hep aynı diye sakın aldanmayın. Cümleyi muhakkak okumalıyız düzgünce. Ona göre karar vermeliyiz. Şimdi biz bazı ifadeler gördük, değil mi? Size zihin haritası yaptım demiştim. Deftere de yapın demiştim. Bu ifadeler çünkü, için, dolayısıyla, bunun sonucunda, bundan dolayı, bu sebeple gibi, hatta sadece ne dedik? Ek olarak da gösterilebilir bazı cümlelerde dedik. Onun da örneğini göstermiştik. Olduğundan mesela demiştik. Sonuçta şurada hemen bulayım o kağıdı da. Sadece ek olarak da ndan eki, yani şöyle ndan eki olarak da verilebilir. Bunların yanı sıra bir de şöyle bir durum var. Bazen de bu ifadeler ve ekler kullanılmıyor ama yine de sebep sonuç cümleleri olabiliyor. Nasıl? İnceleyelim birkaç örnekle. Her gün antrenman yaptı, mükafatı kazandı. Her gün antrenman yaptı, sonucunda da mükafatı kazandı. Demek ki sebep ne? Her gün antrenman yapması, sonucunda da ne oluyor? Mükafatı kazanıyor. Bununla ilgili birkaç örnek daha yapıp videomuzu bitiriyoruz. Bakalım buna da. Dün sabah işe gitmemiş, uyuyakalmış. Hiç ifade kullanmamış bak. Dolayısıyla, bundan ötürü, bu sebeple, için, çünkü hiçbir şey kullanmamış gördüğünüz gibi. Ama yine de bir sebep sonuç cümlesi bu. Neden sonuç cümlesi. Sebebimiz ne? Dün sabah işe gitmemiş, uyuyakalmış. Neden işe gitmemiş? Uyuyakalmış. Neden sorusunu sordum. Cevabımı uyuyakalmış diye aldım. O yüzden sebep uyuyakalması, sonuçta ne olmuş oluyor? İşe gidememiş olmuş oluyor.
Böylesi sağlıklı bir vücuda sahip olmayı düzenli spor yapmasına borçludur. Buraya da bakalım. Burada da herhangi bir ifade yok. Bundan dolayı, bundan ötürü, için, çünkü, olduğundan gibi ifadeler yok. Tekrar okuyorum. Böylesi sağlıklı bir vücuda sahip olmayı düzenli spor yapmasına borçludur. Sebebimiz ne? Tabii ki düzenli spor yapması. Sonucunda, düzenli spor yapmasının sonucunda ne oluyor? Sağlıklı bir vücuda sahip olmuş oluyor. Umarım güzelcecik anlamışsınızdır. Yazdığınız yorumları hep okuyorum, beğeniyorum. Ben de sizi çok özledim. Umarım güzelce anlamışsınızdır. Çok öpüyorum hepinize. Hoşça kalın.